Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. 60 Derste TYT Matematik Kampı'nın geldik 74. dersine arkadaşlar ve bu dersimizle beraber karışım problemlerini tamamlıyoruz. 4 güzel soru çözeceğim size karışım problemleri ile ilgili. Çıkmış sınav sorularının bir benzerleri olan bu 4 soruyu beraber çözelim isterseniz. Şimdi geldik 13. soruya. 13. soru bana göre zor. Yani bir kalburüstü sorulardan bir tanesi. Yani herkesin yapabileceği bir soru değil bana göre. Uzun zaman gerektiren bir soru ama orada ince bir püf var. O ince püfü kendi formülünüzle, kendi denkleminizle uğraşmaya çalışırsanız çok zorlanırsınız ve büyük ihtimal bu soruyu pas geçersiniz. Ama eğer ki tork yöntemini mantığını oturtmuşsanız kafanızda bu soru size maksimum 1,5 dakikada çözülebilecek bir soru olur. İşte ÖSYM'nin de istediği bu aslında. Yani soru çözülebilsin ama kendince pratikler üretmiş kişi bu soruları daha rahat çözebilsin. Ama basma kalıp yöntemlerle soru çözmeye kalkarsanız inanın bana TYT'deki soru sisteminde TYT'deki soruları yetiştiremezsiniz. Tamam? Bak şimdi soruda bana diyor ki sarı ve mavi renklerin farklı oranlarda karıştırılmasından elde edilen su yeşili, fıstık yeşili ve zümrüt yeşili renklerin içerdikleri sarı ve mavi renk yüzdeleri aşağıdaki tablolarda gösterilmiştir. Bakın zümrüt yeşili oluşturabilmek için %35 sarı, %65 mavi kullanmalıyız. İşte su yeşili ve fıstık yeşilini de teker teker belirtmiş. Dükkanında sarı ve mavi renk bulunmayan bir boyacının, tamam, bunlar tabii bu karışımlar homojen karışımlar. Dükkanında sarı ve mavi renk bulunmayan bir boyacının sadece zümrüt yeşilinden 66 kilo. Burada 66 kilo boyası var. Burada da 35 kilo boyası var fıstık yeşili. Peki bakalım. Buna göre bu boyacı elindeki zümrüt yeşili ve fıstık yeşilinde renkli olan boyaları karıştırarak sarı ve mavi renk boya miktarları tam sayı olacak şekilde en fazla kaç kilo su yeşili elde edebilir? Yani senden zümrüt yeşili, fıstık yeşili karıştırmanı ve bu karışımın sonucunda su yeşili oluşturmanı istiyor. Şimdi eğer sen tork yöntemiyle bu soruyu çözersen bana göre çok hızlı çözeceksin. Bak şimdi diyor ki buradaki sarıyla buradaki sarıyı bir araya getirdiğinde %45'lik bir sarı elde etmelisin diyor. Ama burada oluşturduğun mantık oran aynı şekilde sana buradaki mavileri karıştırdığında da ki burada maviyi elde edebileceğin oranı vermeli. Şimdi bak 35 burada sarımız var bizim. Bir de 65 burada sarımız var. Bu ikisinden tork yaptığım zaman nerede dengeye geliyor? 45'te dengeye geliyor. Şimdi 35 ile 45 arasındaki fark 10. 45 ile 65 arasındaki fark 20. Demek ki 10'a 20 ise çarpımları 20'de birleşir. Bundan 2, bundan 1 kilo koyarsam yani uzaklıklarından yapıyorum. Torkta neydi? Kuvvet çarpı kuvvet kolu, kuvvet çarpı kuvvet kolu. O zaman %35'likten 2, %65'likten 1 koyarsam tamam mı miktar olarak? O zaman benim dengede %45'te dengeye gelecek. Ben o zaman buraya 2x yazdım, buraya x yazdım.
Şimdi bu 2x'e x oranı aynı anda maviyi de sağlatırsa bilin ki zümrütle fıstığı karıştırınca su yeşilini elde edebiliyorsunuz. Şimdi mavideki şey nasıl? Oranlar nasıl? Burada 65 var, burada 35 var. Nerede dengeye geliyor? 55'te dengeye geliyor. Aradaki farklara bakalım. Burası 10, burası 20. Bak yine aynı mantık. Burada 2, burada 1. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, kuvvet çarpı kuvvet kolu. O zaman soldakinden 2, sağdakinden 1 miktar koyarsak karışımımıza su yeşili elde edebiliyoruz. Bakın ilkinde de tuttu, ikincide de tuttu. O zaman biz 2 birim zümrüt yeşili, 1 birim fıstık yeşili içerisine dahil edelim. En fazla ne kadar elde edebiliriz diyor. Şimdi x'i 35 düşünürseniz 2x 70 yapar, bu size yetmez. Ama 2x'i 66 düşünürseniz, yani 66 gram zümrüt yeşili ise siz 33 gram da fıstık yeşili koyarsanız o zaman ne elde etmiş olursunuz? Oranı yakalamış olursunuz. 66 buradan, 33 de buradan, toplam 99 kilogramlık ne elde etmiş olursunuz? Bir su yeşili elde etmiş olursunuz diyebiliriz 13. sorumuzda. Bana göre çok güzel bir soru ama tork yöntemiyle bilirseniz daha hızlı çözülebilecek bir soru. Ben hem anlatmaya çalıştım hem de çözmeye çalıştım, bilginiz olsun. Şimdi geldik 14. sorumuza. Diyor ki Deniz ve Sedef ellerindeki yumurtaları ve her birinin içinde 60 mililitre yağ bulunan şişeleri yağları aşağıda verilen sıra ve oran ile karıştırarak birer saç maskesi karışımı elde etmek istiyorlar. Bir miktar badem yağı. Konulan badem yağının ya %25'e kadar argan. Şimdi badem yağının ya %25'i kadar, yani 1 bölü 4'ü kadar argan koyacağız. Ya da %50'si kadar zeytinyağı koyacağız. O da 1 bölü 2'si kadar zeytinyağı. Tamam. Her 60 mililitrelik yağ karışımı için siz bunları bir araya getiriyorsunuz. Hem badem yağı hem de argan yağı falan. Toplam bir yağ karışımı oluyor. Her 60 mililitrelik yağ karışımı içinde bir tane yumurta yapacaksınız. İçerisine dahil edeceksiniz. Her birinde yalnızca iki çeşit yağın bulunduğu bu iki karışım elde edilirken Deniz bir şişe argan yağının tamamını, Sedef ise iki şişe zeytinyağının tamamını kullanmıştır. Şimdi şöyle düşünelim. Önce Deniz'den başlayalım. Deniz bir şişe argan yağı kullanmış. Deniz bir şişe argan yağı kullanmış. Argandan bir şişe kullanmış. Şimdi argandan bir şişe kullandığına göre o zaman bademden bunun 4 katı kadar kullanmalı. O zaman bademden de ne kadar kullanmalı? 4 birim kullanmalı. Doğru mu? Ve her birinin içinde 60 mililitre yağ bulunuyor mu? Bunların şişelerin içerisinde. Evet. O zaman toplam 5 tane 60 gram kullandıysa o zaman 5 tane de ne yapacak? Yumurta kullanacak bizim Deniz'imiz. Aynı şekilde sonuçta buradaki orana göre hareket ediyorum. Şimdi de sıra geldi Sedef'e. Sedef ne yapıyor? Sedef 2 şişe zeytinyağı kullanıyor. Şimdi 2 şişe zeytinyağı kullanıyorsanız o zaman bunun 2 katı kadar badem yağı kullanmalısınız. Çünkü zeytinyağını badem yağının yarısı kadar kullanıyorsunuz. O zaman 4 şişede ne kullanacaksınız?
Badem yağı kullanacaksınız. Ve bunların hepsi 60 sa demek ki 6 tane 60'lık kullanıyorum. Demek ki 6 yumurtada kim kullanıyor? Sedef kullanıyor diyebiliriz. Sedef 6 yumurta, Deniz'de 5 yumurta kullandı. Bu iki karışım için kullanılan toplam yumurta sayısı nedir o zaman? 5 artı 6'dan 11'dir diyebiliriz. Rahat bir soruydu. Sadece oradaki oranları yakalayarak soru kelime sayısı uzun, çok ama aslında çözülecek kısım az diyebiliriz 14. soru için. Şimdi geldik 15. soruya. 15 çok sevdiğim sorulardan bir tanesi. Sorunun size ne sorduğunu çok iyi anlamalısınız. Ve bu aynı zamanda yüzde problemlerine de kaçan bir soru. Karışım problemi gözüküyor. Ama içerisinde de yüzde problemini, yüzde kısmını kullanıyoruz. Tabii doğal olarak karışım içinde yüzde var. Şimdi diyor ki bana aşağıdaki içinde fındık ezmesinin net ağırlığı 200 gram olan bir kavanoz fındık ezmesi verilmiş. Gördüğünüz gibi 200 gramlık bir fındık ezmemiz var. Tamam. Bu fındık ezmesini üreten firmaya ürünün şekeri çok fazla diye eleştiriler geldiği için firma diğer olarak tanımlanan maddelerin miktarını değiştirmiyor. Yani %9'luk aromatik ve aroma vericiyi değiştirmiyor. Ne yapıyor? Şeker miktarını %20 azaltıp fındık miktarını arttırarak aynı ağırlıkta yeni bir fındık ezmesi üretiyor. Yani aslında şekerdeki bir kısmı alıp fındığa çeviriyor içerisindeki fındık ezmesindekini. Ama toplam gramaj değişmiyor. Buna göre firma yeni yapacağı fındık ezmesindeki fındık miktarını yüzde kaç arttırmalıdır diyor. Şimdi bak, ben bu tip soruda direkt soruda işleme dalarım ama işlemin sonucunu bulmam. Şimdi bizim 200 gramlık bir karışımımız var. Bunun içinde %21'lik bir şekerimiz var. Ve bizden ne istiyor? Bunun şeker miktarını %20 azaltmamızı istiyor. Yani 1 bölü 5'ini azaltmamızı istiyor. Bu azalan şeker neye dönecektir? Fındığa dönecektir. Çünkü diğer aroma vericiler değişmediğine göre o zaman siz içindeki şeker miktarını ne yapmalısınız? Biraz fındığa kaydırmalısınız ki hani çok şekerli eleştirisini ortadan kaldırırsınız. Firma da bunu istiyor. Şimdi o zaman biz bu kadar miktarı ne yapacağız arkadaşlar? Fındığa çevireceğiz. Şimdi sorunun altın kuralı şu. Soru size şunu soruyor. Yeni yapacağı fındık ezmesindeki fındık miktarını yüzde kaç arttırmalıdır? Yüzde problemlerinde ben size dedim ki kime göre? Sorunun anahtarı budur dedim. Kime göre? Biz şimdi bu kadar miktarı arttırıyoruz. Kime göre? Toplam gramaja göre değil. Fındık miktarını yüzde kaç arttırmalıdır derse ben bunu ilk baştaki fındık miktarını oranlayarak ne kadar oranda arttığını bulacağım fındığın. Toplam 200'ün içinde 70 bölü 100'ü fındıksa artış miktarı bu kadar. Ben bunu ilk haline kıyaslarsam artış yüzdesini, bu önce artış oranını sonra da onu yüzdeye çevirerek artış oranını bulurum, artış yüzdesini bulurum diyebilirim. Şu ikizler gitse, yüzler de gitse ne oldu? 21 bölü 5 ve 70 aşağıda, 5 ve 70 aşağıda. 7'ye bölersek 3, 7'ye bölersek 10, o zaman 3 bölü 50'dir diyebiliriz. Yani o da kaç yapacaktır? %6 yapacaktır. Bak, fındık miktarı %6 arttı. Oturup da buradaki içindeki fındık miktarını %76'ya çıkarmadım ben. Bak soru şöyle olabilir. Yeni yapacağı fındık ezmesindeki fındık yüzdesi kaçtır diye sorsa soru çok daha basit olur. Nasıl yani? Hocam aslında şöyle bir şey yapıyoruz. %21'in biz 1 bölü 5'ini gidiyoruz fındığa yazıyoruz diye düşünebiliriz. Yani o da kaç yapacaktır? 21'i 5'e bölerseniz 4,2 mi yapacak? Aynen. O zaman sizin fındığınız %74,2'ye çıkacaktır. Çünkü siz o kadar miktarı ona çeviriyorsunuz ya, içindeki fındık yüzdesini sorarsa bana ben %74,2 diyeceğim. Ama bana sorduğu şey burada arkadaşlar fındık yüzde kaç artmıştır diyor, değil mi? Fındık ezmesindeki fındık miktarı yüzde kaç artmıştır? O zaman benim bunu kıyaslayacağım şey içindeki fındık miktarınadır. Anlaştık? Bu 15. sorumuzun çözümüydü dedikten sonra geldik son sorumuza, 16. sorumuza. Arif bir tarifte yaş mısırın kurutulduğunda ağırlığının %30 oranında azaltıldığını, yani 100 iken 70 olmuş. Kurutulmuş mısırın ise patlatıldığında ağırlığının %20 oranında azaltıldığını, 70'in %20'si ne yapar? %10'u 7, 14, 56 yapar. Şimdi bu yaş, bu kuru, bu da patlamış. Doğru mu? Sonra bu oranlara uygun olarak 560 gram patlamış mısır elde etmek için yeterli miktarda yaş mısır satın alıyor. Yani şimdi bizim yukarıda kurduklarımız öncelikli olarak kendi içinde oran. Bana diyor ki ben 560 gram diyor patlamış mısır elde edeceğim diyor. O zaman tabii doğal olarak ne yapmalı? 1000 gram yaş mısır almalı. Arif aldığı yaş mısırın tamamını kurutup patlattıktan sonra istediği miktarlardan daha az patlamış mısır elde ediyor. Ve bunun sebebi %30 olarak okuduğu yazının aslında %40 olması gerektiğini fark ediyor. Yani gerçekte 1000 gram koyduğunda, değil mi? %40'lık bir kuru mısır elde edeceksek o zaman bunun %40'ı 400'dür. O zaman sizin kuru mısırınız 600 grama düşer. Arif'in elde ettiği patlamış mısır miktarı kaç gramdır derse şimdi buradan da %20'lik bir azalma gerçekleşecek. Bu da %20'si ne yapar? 120 yapar. Yani 480 grama düşer diyebiliriz patlamış mısırımız. Anlaştık. 1 kilo aldığımızda 560 gram değil 480 gram oluyormuş. Ve böylece karışım problemlerinde 4 tane güzel soruyla ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Şimdi sıra geldi problemlerin son konusuna, grafik problemlerine. Aslında problemleri şu şekilde bu şekilde ne yaptık? Tamamladık. Siz elinizdeki kaynaklardan hepsinden mümkün olduğunca problem çözmeye devam edin. Çünkü siz bunu ne zamana kadar, sene sonuna kadar devam ettireceksiniz. Konunun mantığını oturttuysanız ne ala. Oturtana kadar da devam arkadaşlar. Çünkü her defasında farklı farklı soru çeşitleri, soru tipleri karşınıza gelebilir. Hep bunlardan farklı çözümler öğrenebilirsiniz. Ve farklı çözümler yapan öğretmen varsa, bundan önceki derslerimde de söyledim, yapışın ona, farklı çözümleri onlardan alın. Ne kadar bilgi koparabilseniz o kadar kâr. Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.